Arkadaşlar bugünkü göreviniz Turkcell arıyorsunuz ve 4 GB internet istiyorlar değil mi?
Hediye. 0 kuruş.
Sakın ha, para mara yok.
Hiç para vermeden 4 GB internet almaya çalışıyorsunuz.
Tamam, limitini istiyorum, paraları var baba. 10 kuruş sende var, 10 kuruş sende var, 20 kuruş.
Beleşe internet paketi veremezler ki ya.
20 kuruş da var.
Ya almaya
20 kuruşumuz varmış
20 kuruş var.
çalışıyor.
ya. Turkcell'e ipotek ettirelim ya.
20 kuruş var.
<laughs> 20 kuruş.
20 kuruşla
Hadi hadi 20 kuruş hadi.
Hadi arayın.
Evet.
telefon ver, telefon.
Telefon.
Telefon al.
Ver telefonu. Arayın baba.
Bir dakika. 532.
Aynen, göster baba oraya da.
Hoparlöre ver.
20 kuruşumuz var.
20 kuruş baba az para mı? İki tane.
Ters gözüküyor burada.
Hizmetlerine hoş geldiniz. Faturanızı öde.
Hadi bakalım.
Müşteri temsilcimizle yapacağınız görüşmeler hizmet kalitesi takibi amacıyla kayıt altına alınacak.
Ben kadınınım, sen de.
Kadınının ne lan?
Merhaba Suna, ben nasıl yardımcı olabilirim?
Yine Suna geldi.
Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Kimle görüşüyorum?
Suna benim adım.
Suna mı?
Evet.
Sana bak bir şey sunacağım şimdi.
Ya bugün
Suna.
Dinliyorum, buyurun.
Biz 2 saattir burada müşteri temsilcileriyle konuşuyoruz. Bak yine sen geldin ha. Yine sen geldin. Hatırladın mı bizi?
Hatırladım, hoş geldin.
He, hatırladık. Ben seni aramıştım daha önceden yine bir şey. Bak ne diyeceğim sana. Hep Suna bunları sunuyoruz biz sana. Diyoruz ki 4 tane bidon turşu var içinde. Bir tane de sadece tekli çorap patik vereceğim. Sen internet paketi ver bize.
Sizin için tanımlayabileceğim özel bir internet paketi yok efendim. Hattımızdan 1.2 GB var son bir saat dışında.
Suna.
kızım, kızım, kızım Sena.
Onu kullanabilirsiniz.
Yaklaşık 2 saattir neyim? Biz buradan internet paketi almak için uğraşıyoruz. Kurban oldum. Ya Resulallah bize film izlemeyi nasip etsin diye namaza durdum. Kimsin?
Ben de çok mutlu oluyorum gerçekten Suna. Yani artık hiç alamadık internet paketi, yardım etmiyor. Hiç yardım etmiyor musunuz? Yardım edin artık bak Sinan amcan üzme.
Bir ayağımız toprağa koyuyor.
Şöyle yapalım mı efendim? Mesaj atamıyordunuz değil mi siz?
Atamıyoruz.
Tamam. Bunun dışında benim buradan tanımlayabileceğim bütün paketler ücretsiz efendim. Ücretsiz verebileceğim Bir internet paketi ne yazık ki mevcut değil.
Bak ben sana diyorum ki yavrum. Yavrum ben sana diyorum ki biz parasını vereceğiz. Ama ayın 15'inde o zaman maaş alıyor Sinan amcam.
Tamam. Tamam, faturanıza yansıyacak bir paket vereyim öyleyse size.
Avans verelim, 20 kuruşumuz vardı.
Verebileceğim ilk paket 4 GB.
Hı.
5 lira 20 kuruş aldığınızda ayın 15'inde ödersiniz. Nasıl olur?
Peki 20 kuruşa kaç gram geliyor internet paketi?
Gram şeklinde vermiyoruz efendim paketleri.
Senle ne söylüyorsun hala?
Ne bileyim ben Sinan, ben daha önce bildim mi aldım mı ben?
Sabahtan bak hanım bizi soktular bu eve. Aylardır bu evde yalnız yaşıyoruz. Oğlanlar gitti okula diye gelmiyorlar. Bir film zevkimiz vardı, onu da alıyorlar elimizden.
Kiloyla vermiyorsanız tek tek verin.
Peki.
Dediğim gibi internet paketiniz var efendim. Şu an kullanabilirsiniz. Yani film izleyebileceğiniz kadar bir paket var şu an.
Ama Tarık var, benim oğlanın telefonu bu, anlıyor anlıyor, harcayınca anlıyor. Sen bunun üstüne ekle bir tane daha. Biz ondan izleyelim diyorum ben sana.
Dediğim gibi ancak paket tanımlarım ama 5 lira 20 kuruşa 4 GB verin.
Ne bağırıyorsun sen bana?
Ne yaptım efendim?
Niye sesini yükseltiyorsun bana?
Sesimi yükseltmedim.
54 yıllık evliyiz, ben bir kere bağırmadım. Sen kimsin benim hanıma bağırıyorsun?
Bu adam sen biliyor musun Sinan amcanı? Trablusgarp'ta savaştı 8 sene. 8 sene savaştı. Kafayı yedi vallahi.
Versin efendim.
Seni kenef gözlü seni. Bak sana diyeyim ki yavrum, yavrum.
Buyurun.
He.
Sizin gazilere saygınız yok mu hiç?
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Tabii ki de saygımız var.
Kulak mememden vuruldum diyor.
Bak bu adam Sinan amcan savaşta kulak memesinden vuruldu. Kulak memesinden. Ben şu an ne haldeyim? Meme kanseriyim. Yüce Rabbim meme ile ilgili naletlemiş bizi.
Koca memelerimle oynayamıyordum.
Ya neyse bu konuyu fazla uzatmayacağım mesela. Diyeyim ki yani biz mağdur durumdayız. Zaten bak ayaklarımız da tutmuyor yavrum. Televizyonu kalkıp da açamıyoruz. Eğer senin imkanın varsa şu komodinden kumandayı getir biz açalım. Adresi vereyim sana. Ama yoksa diyorsun hani gelemem diyorsan yavrum. Sena, Suna. Gelemem diyorsan bir 20 kuruşa
Sunam, sunam, dağlar duman.
İnternet paketi yap.
Hatırladın mı kız o türküyü?
İnternet. Hatırladım lan Sinan.
La gençlik yıllarımızda ne dinlerdik onları ya?
He, senden dinlerdik. Suna bak çok tatlı çiftiz biz. Bize yardım et yavrum.
Yardımcı olmayı çok isterdim ama yardımcı olabileceğim bir konu değil efendim.
Sen gülüyor mu beni?
O yüzden sadece...
Sen gülüyor mu beni?
Ben mi?
He, gülüyorsun gibi sanki.
Ben hep gülümserim efendim.
He, anladım zaten.
Ne saygı kalmış ne bir şey kalmış ayol ya.
Ya öylesine.
Yok, saygıyla alakası yok efendim.
Ne demek yok, ne demek yok. Ben 69 yaşındayım. Sen bizi öldü mü zannediyorsun?
Allah uzun ömür versin efendim.
Sen metrobüste yer veriyor mu yavrum? Metrobüste şeylere, yaşlılara.
Ben metrobüse binmiyorum ama yer veriyorum yaşlı görünce.
Neden?
Metrobüse binmiyorsan nasıl yer veriyorsun?
He?
Metrobüste vermiyorum, otobüste veriyorum efendim.
Kime veriyordu?
Otobüste veriyorsun değil mi? Otobüste yaşlıya yer ver. Şimdi bana da, ben yaşlıyım. İnternet paketi ver yavrum. 20 kuruşum var.
Efendim çok üzgünüm. İnternet paketi tanımlayamam ne yazık ki.
Sen benim...
Şey sorsana, bu dükkanın sahibi kim?
Bir saniye hanım. Sen benim 64 yaşındaki sevgilime sesini yükseltme, bu bir evladım. Gülme bir dakika dur.
Yok, sesimi yükseltmiyorum. Emin olabilirsiniz.
Bak 64 yaşında annenden de büyüktür, o benim sevgilim. Benim 50 küsürlük eşim.
Ne kadar?
Bana yarenlik yapan kadın. Ben onu canımdan çok seviyorum.
50 mi 64 mu karar verdi.
Çok güzel. Allah saadetinizi artırsın.
64 yaşında 50 yıllık karım.
Biz 14 yaşında evlendik Sinan.
Ne kadar güzel.
O zaman ben bunun babasına iki öküz parası verdim. Ta Malatya'dan aldım.
Malatya'dan aldım. Şu an için
Malatya'dan aldım.
Beni öküzle takas etti hayvan.
Senin de gözün yok muydu sanki? İki tane davara verdim o parayı.
Benim gözüm vardı da benim göz şaşı olduğu için biri sendeydi, biri öküzdeydi.
He o yüzden mahalleden geçerken gözün bana kayıyordu sürekli.
Şaş. Benim gözüm genelde de kayıyor Sinan.
anlayamadım efendim.
Neyse aradan geçmiş 50 yıl Allah aşkına. Bu saatten sonra aslan atılmaz, saslan satılmaz. Ne yapacaksın yani?
Sinan neyse konumuza gelelim yavrum. Bak ben duygulanıyorum ama artık şu internet paketini ver. Ben 16'sında vereceğim ben. Söz veriyorum, vereceğim.
Tamam, ben hattınıza 4 GB'ı tanımlıyorum.
Heh.
Ücreti de 5 lira 20 kuruş yansıyor efendim.
Hayır o ne öyle kaç para diyor ya?
20 kuruş, 20 kuruş, sadece 20 kuruş.
5,5 lira diyorum efendim.
Ya sen benim hanıma hala sesini mi yükseltiyorsun kızım? Ayıp değil mi ya?
Ay sesimi yükseltmiyorum efendim.
Tarık olsaydı seni nasıl kafalardı biliyor musun? Nasıl yakışıklı benim oğlum. Nasıl?
Özür diledim. Beni özür diledim.
Bak bak, şşt, bir şey diyeceğim sana.
Duyuyorum ben sizi, buyurun.
Heh, sen öyle bana bağırıyorsun ya öyle. Ben diyorum ki, bak
Ben mi bağırdım? Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Bağırdın.
sakın bana inkar etme ha. Kim gözlü seni? Kenef gibi gözleri var vallahi vallahi.
Biz küçükken büyüklerimize bırak sesini yükseltmeyi, gözlerinin içine bakamazdık.
Hemen özür dile ya. Bak kaç yaşında kadınım, benden özür dile.
Kesinlikle ben sesimi yükseltmedim efendim. En fazla hani birazcık dozaj olarak yükselmiştir. O da sizin saygısızlığınızdan değil, duyasınız diye.
Heh, onu anladım. Saygından dolayı özür dilersen kapatayım konuyu, ben de internet paketini alayım yavrum.
Yok efendim, ben size kesinlikle sesimi yükseltmedim. Merak etmeyin, öyle bir durum söz konusu değil.
O yok, ben o dozajı arttırdın ya, ben ona özür dile diyorum.
Yok efendim, oradaki sadece duyasınız diyeydi.
Ben sağır mı diyorsun sen bana? Sen bana sağır mı diyorsun?
Ses uzaktan geliyor ya, o yüzden.
Sen benim sevgilime sağır mı diyorsun?
He?
Yok estağfurullah, olur mu öyle şey?
Şu an özür dilemezseniz hem hakaretten hem de yaşlıya saygısızlıktan.
Ben seninle konuşabiliyorsam seni duyuyorum demektir değil mi Sinan?
Doğrudur, haklısınız.
He, bana sağır muamelesi yaptın, öyle bağırdım.
Sen benim sevgilime sağır mı diyorsun? Benim sevgilim o aldığım iki öküzü bile sağmadı. Sen neye sağır diyorsun?
Efendim internet paketi istiyorsanız tanımlayabilirim.
Bir kere tanımlı.
Bunun dışında var mı yardımcı olmamı istediğiniz farklı?
Bağırıyorsun hala sağ. Benim kulaklarım yakını duyamıyor sadece. Kulaklarım. Uzağı duyabiliyor, yakını duyamıyor. Diyorum ki bana bağırma.
Efendim 4 GB tanımlı.
Kızım.
4 GB almak ister misiniz efendim?
Sena, Sena.
Buyurun. Dinliyorum Sinan.
Mehmet Kara Efendi. Mehmet Kara Efendi benim arkadaşım. Ben şimdi bu telefonu kapattıktan sonra ona ödemeli atacağım. O bana geri dönecek. Ben hepinizi tek tek şikayet edeceğim. Ben kaç yaşında adamım.
Ya, ya. Şimdi bak korktu, gördün ya. Korktu hemen. Hemen korktu.
Siz bizim kim olduğumuzu bilmiyorsunuz. Benim Bağdat Caddesi'nde 7 tane evim var.
Ya, ya.
Şimdi efendim siz hattınıza internet paketi istiyor musunuz tanımlamamı?
Heh, bak sana yeni bir teklifim var o zaman Sinan. Sen internet paketini gönder yavrum. Ben sana kurutulmuş tarhana vereceğim bir de.
Bir de 64 yıllık kocamı vereceğim.
Efendim hattınıza internet paketi tanımlıyoruz. Eğer daha fazla yardımcı olmamı istediğiniz farklı bir konu yoksa
Hı.
görüşmeyi sonlandırmak zorunda kalacağım.
Tamam.
Yardımcı olabileceğim bir konu var mıdır?
O konu var işte, aynı konu.
Tamam. Ücretsiz internet tanımlayamıyorum. Eğer alacaksanız efendim, almak isterseniz 4 GB.
Hı. Şimdi biz burada Platinium değil miyiz?
Efendim?
Platinium diyemiyorum, ne o?
Paladyum, paladyum.
Paladyum değil miyiz burada?
Doğru, platin üyemisiniz.
Ya sen yanlış söylüyorsun. Paladyum o kızım ya.
Bir İngilizce okudu benim kocam.
Tamam efendim.
Sen nereden biliyorsun böyle? Yanlış yanlış konuşuyorum.
Tamam.
Neyse.
Hattınızda ek paket tanımlamamı istemiyorsanız efendim yardımcı olabileceğim farklı bir konu var mıdır?
Biz istiyoruz, sen istemiyorsun. Sen istemiyorsun atma.
Ücretsiz olarak tanımlayamıyorum ne yazık ki.
Ya bırak alma Allah aşkına bırak ya. Ben bakkala borç yaptırım bırak ya.
Almıyorum. Tamam, almıyorum.
Ben arıyorum şimdi, Mehmet'i arıyorum.
Görüşürüz.
Yardımcı olmamı istediğiniz farklı bir konu var mı?
Sen bize yardımcı olma kızım.
He, birincisinde oldu ki.
Biz senden özür diliyoruz, tamam mı? Biz koca insanlar senden özür diliyoruz. Yeter.
He.
Yeter, senden 2 saattir bir şey istiyor.
Oraya da geliriz elini de öpmeye, tamam mı? Açtı benim bayramlık ağzımı. Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar dilerim. Hoşça
Sana iyi akşamlar.
Sensin iyi akşamlar.
Terbiyesiz karı.
Dararara.
Kaybettik ya.
Geçmiş olsun.
4 GB alamadık arkadaşlar.
Ama böyle nasıl verecektik ki ücretsiz zaten.
Özür de dilemediniz. Hadi özür dileseydiniz tamamdı.
Gitti.
Olmadı.
Darararam.